Bekle.
Normalde burada burada yapılıyordu.
Şey abi.
Onu almasanız da bir şey olmaz.
İleride geniş ama.
Şimdi şunu orada merdivensiz aşağı doğru düz gidip tekrar merdiven.
Başkanım. Ver abi. Megafonlar var.
Elçi. Al abi.
Ara ara.
Milattan önce üçüncü yüzyılda Arsames tarafından kurulan Arsemia Antik Kenti'nde hemen batı kısmında yer alan yirmi beş basamak denilen bir su tüneli tespit ettik. Bu su tünelinde yapmış olduğumuz kazılar neticesinde yirmi beş basamak ortaya çıkarıldı ve hemen yirmi beş basamaktan sonra ise tünel daralarak yirmi metre daha tespit edildi ve bu kazılar sonucunda ise Nifaios çayına ulaşmayı düşünmekteyiz. Çünkü daha önceki antik dönemdeki antik dönemde güvenlik nedeniyle eski Kahta Kalesi ile Arsemia Antik Kenti arasında bir su tünelinin olduğunu bahseder Alman yüksek mühendis Fred Appel, Fritz Appel. Burada ilk yeraltı su tünelinde bahseder. Büyük ihtimalle burada yapmış olacağımız kazılar neticesinde ilk yeraltı su tüneline ulaşacağımızı düşünüyoruz.